YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bugüne kadar arkadaşlar hep arşiv belgeleriyle ilgili eserler okuduk. Biraz da yeni başlayan arkadaşlarımıza kolaylık olması adına matbu biraz metin okuyacağız. Bu da yeni arkadaşlar için inşallah onların öğrenmelerinde kolaylık sağlar. Yalnız şunu başta ifade etmek istiyorum. Osmanlıca yeni başlayan arkadaşlar bir takım imla kurallarını öğrendiği vakit bu tür metinlerde imla kuralına uymayan yazı, yazımlar görebiliyorlar. Arkadaşlar arşiv metinlerinde ve keza matbular da o kısımdan sayılır. Çünkü herhangi bir yerleşmiş, kabul edilmiş o dönemde bir imla kuralı olmadığı için e, genel olarak çok farklı yazım yazımlar olabiliyor. Bu yüzden onlara fazla takılmayın. Özellikle Türkçe kelimelerde tabii bunları görüyoruz. Arapça ve Farsça kelimelerin imlaları yüzde doksan dokuz doğru. Bu okuyacağımız belge Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası. Evet, latife zaten e, fıkra demek birinin manası da. Hocanın hace diye yazılır. Arkadaşlar, hacinin aslında doğru telaffuzu hace olması gerekir. E, Türkçe'de hocanın, hoca diye o şekilde geçmiş. H, vav, elif, cim, H, hace. Hacenin yani hocanın eşeği ölmüş. Karısı, bunlar çift tırnak arkadaşlar, bir eşeğe muhtacız. Haydi pazardan bir eşek al diye eline altı kuruş, guruş diye yazılmış, dikkat edin, altı guruş vermiş, yani vermiş. Hoca pazardan aldığı eşeğin yularını çekip ardına bakmadan yoluna devam ederken, evet, evet arkadaşlar, ben bile rahatsız oldum şu an dışarıda tabi eve kadar giren bir motor sesi. Neyse, evet, Allah akıl fikir versin tabi. Bakmadan yoluna devam ederken iki külhan beyi, evet, iki külhan beyi, e, külhan beyi serseri manasında arkadaşlar, avam tabiriyle ya da külhani diye de ifade var. Yine serseri e, manasında.
Evet, Külhan Bey'i sözleşip yavaşça eşeğin yularını sıyırırlar. Evet. Biri eşeği pazara götürür, parasını paylaşmak üzere satar. Diğeri yuları başına geçirip hoca ile beraber hanenin, yani hocanın evinin kapısı önüne, ön kelimesi nazal nunla yazılıyor arkadaşlar. Önüne gelir. Hoca ardına dönüp de eşek yerine bir adam görünce fevkalade şaşalar, yani şaşırır, şaşalar. Evet arkadaşlar, burası önemli. Baksan a, yani baksana, baksan a diye yazılmış. Evet, kelime kökü de burada e, zaten ortaya çıkıyor. Baksan a, yani baksana, ayol sen necisin deyince Hinoğlu, evet Hinoğlu kaldıralım. Hinoğlu sümüğünü çekerek gözlerini büzerek sesine de hazin bir tavır verip, ah efendim, cahillik nasılsa anamın huzurunda bir eşeklik ettim, aşırı derece canını yaktım, validem de, valide anne demek arkadaşlar. Yeni başlayanlar tabi bilmeyebilir ama e, dilerim oğlan, dilerim oğlan eşek olasın diye oğluna beddua etmiş. O külhaninin ifadesi bu. Diye inkisar, diye inkisar eylemekle, evet inkisar kırılmak demek arkadaşlar. Yani annesini üzmüş, kırmış. İnkisar eylemekle derhal eşek oldum. Evet, derhal eşek oldum demiş. Beni pazara götürüp sattılar, siz aldınız. Sizin yümn ve bereketinizle, Aslında tamlamalı okumamız lazım bunu. Yümn ve bereket yazıyor. Yümnü bereketinizle, yani uğrunuzla manasında yümnü bereketinizle. Bu vav tabi e, bu belge biz genelde ne dedim başta, yeni başlayan arkadaşlara kolaylık olmak için bu vav tamlamaları özellikle edebi metinlerde birbirini teyit eden kelimeler şöyle geldiği zaman e, u'lu ü'lü okuyoruz. Yümn ve bereket değil de yümnü bereket. Yümn, ü, bereket. Yümnü bereketinizle, bereketinizle şimdi adam oldum diye hocaya birçok teşekkürler eylemiş. Hoca da haydi bir daha öyle külhanilik. Evet, yukarıda külhan beyi yazıyordu. Bu da külhanilik. Yani serserilik eyleme. Yolunda nasihat eyleyip salı vermiş. Evet, salı vermiş. Ertesi günü tekrar eşek almak üzere üzere pazara varmış. Bakmış ki dünkü aldığı eşek yine cambaz elinde, cambaz elinde dolaşıyor. Hoca hemen, hemen diye yazılıyor ekseriyetle, hemen mürekkep, özür dilerim mürekkep nereden çıktı? Ee, aynı şekilde imla edilirler. Yazılımı aynı, okuyuşu farklı. Evet. Merkebin kulağına, tabii bununla ilgili, buna benzer farklı okumayla ilgili bir hatıram da var. Onu da paylaşayım ders bitince arkadaşlar. Eğilip gülerek gidi köfte hor. Evet. Merkebin kulağına eğilip gülerek gidi köfte hor. Galiba sözümü dinlemeyip valideni, yani anneni yine anneni yine darıltmışsın demiştir. Nokta. Bu da parantez içerisinde bir yazıyor. Evet, Nasrettin Hoca'nın bir fıkrasıydı. Tabi biz burada demin merkebi sehven mürekkep diye okuduk. Ee, benim de vaktinde şöyle bir olay başıma gelmişti. Lisede okurken İnkılap tarihi hocamız elinde bir gazeteyle geldi. Osmanlıca bir gazete. Ee, doksan yedilerde yani.
yirmi sene önce kim Osmanlıca biliyor diye sordu. Bütün arkadaşlar efendim Zafer biliyor diye hocaya söylediler. Kendimizi tahtada bulduk. Ondan sonra hadi al oku dedi. Ben başladım okumaya. Ondan sonra bir yere geldim. Orada moruk diye bir kelime okudum. Bütün sınıf gülmeye başladı. Orada meğer müverrih yazıyormuş. Ee, öyle bir bütün sınıf bana gülmüştü. <laughs> Öyle bir hatıram var. Bu tabii merkebi mürekkep okuyunca o aklıma geldi. Bunu da paylaşmak istedim. Teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir belgede yine görüşürüz. Selamun Aleyküm.